Afiyet olsun. Hadi yat bakalım şimdi. Hadi yat bakalım.
Datti bab. Hadi mamanı yedin. Şimdi yatıyoruz. Hadi yat bakalım. Hadi Whiskey. Hadi yat oğlum, bitti. Tamam bitti. Bitti oğlum. Bitti. Whiskey tamam, yat şimdi. Hadi yedin, şimdi yat. Hadi oğlum. Yat bakalım. Hadi yat. Yat oğlum sen hadi. Yat benim güzel oğlum. Yat oğlum sen. Hadi yat. Hadi ama yat oğlum. Whiskey buraya. Hadi gel oğlum. Whiskey. Hadi yat şimdi. Hadi. Tam bitti oğlum, bitti. Yat hadi şimdi. Hadi bakalım. Hadi. Whiskey hadi yat. Uyku vakti yap hadi. Buraya yat. Yat oğlum. Nihayet. Aferin. Bravo benim oğluma. Tadilaat var evde de. Bu videomuz da böyle olsun.